Selamünaleyküm. Ee, uzunca bir aradır video atmıyorum hastalığımla ilgili. <coughs> Hastalığımın ne aşamada olduğuyla ilgili. Ve bugün e, artık kendimi ölüme bırakmıştım. Odamda bekliyordum ne demeyeyim diye ama bir karar verdim. Tekrar yeni bir ev doktoru buldum. Ee, eski doktorum kapatmıştı zaten, yaşlı bir Almandı. Şu an başka bir doktor buldum. Bakın. Şurada elli tane kağıt var. elli tane bana rapor yazılmış. Bunların ismi Almancası Krankschein, Türkçesi de hasta rapor. Raporlu yani, bu adam raporlu. Tam vallahi billahi elli tane. Bunun çoğu yüzde doksan beşi iki hafta iki hafta. Yani iki hafta iki hafta yazılıyor. Ve bugün bir ev doktoru daha buldum. İsmini vermeyeceğim. Buradan isim şey olmasın. Çünkü çok düşmanım var. Eski ayrıldığım eşim dahi olsa bana bir yerlerden darbe vurmuştu gittiğim doktorlardan falan. Bakın. Tarihi görünüyor mu? sıfır birden dokuzuncu ayın birinden dokuzuncu ayın yirmisine kadar bu adam rapor yazıyor bana. Musa Kılıç. Gözüküyor mu? Evet. Bugün hemen hemen yeni doktor olduğu için derdimi tam manasıyla anlattım. Hemen hemen saat dokuzdan ona kadar odasındaydım. Normalde üçer beşer dakika normal hastalar giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor. Ben olayı derinlemesine anlatınca yani onun da kafası karıştı. Bütün dosyalarımı karıştırıyor. Ona bakıyor, buna bakıyor. Orada verem bulamıyor, burada şey bulamıyor. İki tane elimde verem ilacı var. Bu hastalık yoksa bu ne bundaki falan filan. Ee, hani onu da açtı. Ev doktoru sonuçta. İki tane yine sevk kağıdı yazdı. Çünkü tansiyonuma bakıyor. Tansiyon anormal, yani normal ötesi. iki yüz on beşlerde, iki yüz on sekizlerde büyük tansiyon. Şöyle iki tane sevk kağıdı yazdı. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Birisini pulmologiye diye, kardiyologiye diye yazdı. Yani akciğer ve e, kalp bölümüne. Birisine de innere Medizin, iç hastalıklarına yazdı. Sonra bayağı bir düşündü düşündü. Hani yakın yerlerde ne var? Bamberg şehri var.
Oradan dedi şu doktor ve şu doktor, iki tane doktor ismi söyledi. Bunlara göndereyim seni dedi. Ve yirmi günde rapor yazdı. Yani adamın bile aklı durdu yani. Ne, ne olduğunu anlamıyor, ne, ne, ne yapılacağını anlamıyor. Şimdi bu iki doktora yine gideceğim. Yine eski dosyalara şuna buna bakıp ondan sonra en basitini düşünüp en basitinden hani şey yapmazlarsa bir olay çıkartıp bundan sonraki aşamam dediğim gibi, bundan önce de dediğim gibi bu ikisini denedikten sonrası bir televizyon kanalının önüne oturup durumum bu, bu arkadaş. Bunlar bütün Almanya'ya hasta etmeye çalışıyorlar. Almanya'da çarpık bir sağlık düzeni var. Ee, hele hele böyle gizli bir hastalığa, gizli bir şekilde yayılan bir hastalığa çözüm bulmak çok çok zor deyip bir büyük televizyon kanalının önüne oturup bu skandal bir şey yapacağım. Ondan sonra e, onun harici işte medyadır, şudur budur, gazetelerdir, Türk gazetelerdir, sağa sola bir, bir yerlere ulaşmaya çalışıyorum artık. Son üç dört gündür onlara çalışıyorum. Bir iki yerden bir haber bekliyorum. İnşallah uğraşır o abilerim de bir yerlere gönderdim. Ondan sonra e, son durum bu. Son durum bu yani. Hiç önce gitmediğim bir doktora artık üç aydır falan bırakmıştım yani. Öleyim artık odamda demiştim hemen hemen. Tanımadığınız bir doktora gidip de on dokuz gün, yirmi gün üst üste rapor alabilir misiniz hasta değilseniz? Alamazsınız. Yani birincisi şu, hasta olduğum kesin. İkincisi tanımın konamadığı kesin, yani tanımın ne olduğu bilinemediği kesin. Biraz önce gösterdim ya, elli tane rapor kağıdı. elli tane, e, şundan elli bir oldu. Ortalama e, yüzde doksanı ikişer haftalık bunların da. Yani ortalama doksan beş yetmiş seksen hafta üst üste rapor yazılmış. yetmiş seksen haftaya bu bir buçuk bir sene geçiyor. Ve unbekannt, bilinemez, sebepsiz. Tam net şey yok, tesissiz yani. Burası Almanya.
Burası Almanya. Yani bunda bir bunda bir gariplik var. Bunda bir Allahu Teala'nın büyüklüğü var. Yani benim şeyimce, kanaatimce Allahu Teala bu e, hani beni vesile kılıyor, bir şekilde kılıyor. Her neyse bu hastalığı yayıyor. Tamam mı? Şeyin neticesi bu. Olayın neticesi bu. Yani şuna bakın. Birinci ay dokuzuncu ay, birinciden, birinden dokuzuncu ayın yirmisine kadar rapor yazıyor doktor. Ya on dokuz gün ya. on dokuz gün rapor yazdığım bir adam. Yani adam görüyor ki hani şeyde de hayret ediyor. Yani bu tansiyonla nasıl yaşıyorum? Yaşıyorum yani, nasıl yaşatıyorsa Allah-u Teala yaşatıyor. Bu tansiyonla da yaşatıyor. yedi sekiz haplık tansiyonla da yaşatıyor. Yaşatıyor yani bir şekilde. Sadece e, bir video olsun diye koyuyorum bunu. Şey yok yani. Çok da ayrıntısı yok. Son durum bu. Şu an tekrar o verem hapları mıdır, şudur budur. Onlara ayrıntıları paylaşmayacağım, konuşmayacağım. Diğer videolarımda hepsi var. Durum bu. İyi günler herkese.